Dostlarım selamlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Ne zamandır görüşemiyoruz. Bir iki hafta ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birazcık yönlendirme hakkında konuşalım. Dostlar, L G S bittiğinden beri, yani inanın o kadar çok soruldu ki bu yaz tatilinde ne yapmalıyız? Ya her Allah'ın günü sorulur mu bu? Yani direkt sorulmasa bile hocam şimdi ne yapmalıyız? Hocam şimdi matematik çözmeli miyiz? Hangi konulara bakmalıyız? Dinlenmeli miyiz? Yoksa lise mi araştırmalıyız? Her gün bu sorularla uğraştım. Bir de genel olarak iki hafta boyunca bu en son attığım videonun altında yorumlarda arkadaşlarımız netlerimizi yazmıştı. Onlar da işte bu liseyi kazanabilir miyim hocam? Sizce bu yüzdelik dilim gelir mi gibi sorular sormuştu. Tabii bunlara hemen bir cevap veremiyorsunuz. Öncelikle bir araştırma yapmanız lazım. Mesela Eskişehir diyor. Benim o, o il hakkında çok fazla bilgim yok. O yüzden kısa bir araştırma yapıyorum. Yüzdeliğini hesaplıyorum. Ondan sonra ona dönüş yapabiliyorum. Gibi gibi nedenlerden dolayı iki haftamız geçti. Şimdi iki haftayı geride bıraktık. Önümüze bir bakalım. Yaz tatilinde ne yapmalıyız? Bunu bir kısaca anlatalım. Yaslan arkana, beni bir güzel dinle. Artık matematik anlatmıyoruz. Dostlar, tabii ki de anlatacağız ileride de şimdilik anlatmıyoruz. Arkadaşlar, öncelikle bir dinlenmemiz lazım. Yani çok yorgunuz. Ya daha bugün inanın Telegram grubunda bir arkadaşım bu grupta niye hiç matematik sorusu atılmıyor? Bu grupta niye hiç matematik sorusu çözülmüyor? Veya matematik anlatılmıyor diye grubu terk etmiş. Yani anlam veremiyorum arkadaşım. Bak sen daha iki hafta önce L G S'den çıkmışsın. Yani bir kafanı dağıtman, bir dinlenmen gerekiyor. Hemen daha soru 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 dokuzuncu sınıf dokuzuncu sınıf bu şekilde başlayamazsın. Çünkü neden? Yoğun bir tempoyla çalıştınız. sekizinci sınıfınız gerçekten yoğundu. Birden yeni nesil ile karşılaştınız ve çok zorlandınız. Hepinizi biliyorum. Neler çektiğinizi de anlıyorum. Bu yüzden bir vitesi boşa atmak lazım. Yani sürekli beşinci viteste ilerleyemeyiz. Çünkü bu hayatınıza girdiğiniz belki de ilk önemli sınav. Ama son olmayacak yani dostum. Bundan sonra çok fazla önemli sınava gireceksiniz. O yüzden güzel bir planlama yapmanız gerekiyor. Mesela hocalarım, bu rehberlik hocaları yönlendirirken hep zaman planlamasından bahseder. Yani zamanı nasıl kullanmalıyız, işte sınava çalışırken yazın ne yapmalıyız, kışın ne yapmalıyız gibi. Zaman planlaması önemli olduğu kadar önemli olduğunu unuttuğumuz bir şey daha var. Bu da enerjimizin planlanması. Yani bizim şu an çok dolu bir enerjimiz olabilir. Neden? L G S'den çıktık, yapamadık mesela. İşte bir hevesle üniversite sınavını daha iyi yapmak falan filan. Böyle bir enerjin olabilir. Ama bu enerjin bir ay sonra sönecek dostum. Çünkü neden? Çok ileri bir viteste, çok yoğun bir tempoyla çalıştın. Artık biraz relax alman lazım. Birazcık rahatlayıp dinlenmen lazım. Şimdi nasıl dinleneceğiz? Birazcık bunu bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü önümüzde dört yıllık bir süreç var. Önümüzde zor, bizi bekleyen bir T Y T var, bir A Y T var. Yani bunların toplamı bir Y K S var dostlar. Bir üniversite sınavı var. Hayatımızın çok büyük bir kısmını belirleyecek. İnşallah Allah ömür verirse bu sınavlara da hazırlanacaksınız. Ve kolay olmayan bir sınavlar. O yüzden şu yaz tatilini ben dinlenmek üzerine geçirmemiz gerektiği kanaatindeyim. Bir özetleyelim. Ne yapmamız lazım? En önemlisi aileyle vakit geçirme. Yani bu, bu dönemde aileden uzak kaldınız. Neden? Sürekli odanızdaydınız, sürekli test çözdünüz. Hiç beraber vakit geçiremediniz. Bu film izleme olur, Beraber bir etkinlik yapma olur. Ne bileyim annenize kek yapma olur veya bir pikniğe gitme olur, denize gitme olur. Bu tarz şeylere önem vermeniz gerektiği kanaatindeyim. Başka benim de en çok ilgilendiğim spor. Spor konusunu çok yönelmeniz lazım dostlarım. Yani bir de bu uzaktan eğitimden dolayı sürekli sandalyenin, masanın başında kaldınız. Bu da sizi olumsuz etkiledi. Hem sağlığınızı hem vücudunuzu. O yüzden spora yönel- yönelmeniz lazım. Belki hatta kilo alan arkadaşlarımız bile vardır. Onlar da canını sıkmasın. Şu an boş boş vaktiniz var. Ne güzel e, spora vakit ayırabilirsiniz. Bunun kıymetini bilin diye düşünüyorum. Özellikle de erkek arkadaşlarım fitness'a merak salıyor bu arada. Bence çok güzel bir şey. Bu fitness'a da hatta iki S ile yazılıyor. Bu fitness'a da merak salan arkadaşlarımı destekliyorum. Bu yöne de yönelebilirsiniz. Hem vücudunuz toparlanır, hem kas kütleniz artar, hem biraz yağ yakarsınız gibi gibi çok faydasını görürsünüz. Sporu aman ha aksatmayalım. İlla ağır spor olarak değil, bir yürüyüş, bir koşma, bunları da spor olarak yapabilirsiniz diyelim. Üçüncüsü, film. Şimdi filmler dostlar çok faydalı, güzel oluyor. Yani faydalı, hani mesela Yeryüzündeki Yıldızlar gibi e, o tarz filmler, eğitici filmler var ama bunlar şu an sizi sıkabilir yani. Ben biraz daha eğlenceli filmler izlemeniz kanaatindeyim. Tabii ki de öğretici filmler izlersiniz ama biraz daha şöyle kafamızı dağıtalım, daha eğlenceli, daha güzel filmler izleyebilirsiniz. Bu arada film önerisi olan varsa yorumlarda da belirtebilir. Diğer arkadaşlarımıza faydalanmış olur. Dördüncüsü kitap okuma. Evet ya öğret hocam, sınavdan çıktık zaten, neden bize kitap oku diyorsunuz? Arkadaşlar kitap okuma çok çok önemli. Neden önemli? Yani sınav için çok önemli. Tamam, yani hatta bunu L G S'de de gördük yani okuyup anlama, yorumlama, bu kısımda çok önemli kitap okuma. Evet ama bir de hayatın içinde çok önemli yani. Sizin kişisel geç, gelişiminiz açısından da çok önemli. O yüzden kitap okumayı aksatmayın. Size de bir uygulama önerebilirim. Bin Kitap diye bir uygulama var. Google Play'den indirebilirsiniz dostlar. Bu uygulama benim çok hoşuma gidiyor. Yani kitap okumamı teşvik ediyor. Bu arada bu, bu uygulama e, videomuzun sponsoru falan değil. Öyle düşünmeyin. Bu uygulama sayesinde işte okumuş olduğunuz kitapları, sözleri falan paylaşıyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Kitap okumayı teşvik ediyor benim için. Sizlere de tavsiye ederim, öneririm. Kitabı aman ha aksatmayın. Az da olsa, on sayfada olsa, beş sayfada olsa, bir sayfada olsa bir günü bile kitapsız geçirmeyelim lütfen. Beşincisi gezi. Zaten bunu sık sık yapacağınızı düşünüyorum. Yaz geldi, havalar ısındı, pandemiden çıkmak üzereyiz falan filan derken gezme ihtiyacınız var. Bol bol gezin. Bu maddeyi de hallettik. Mutfağa girme. Erkek kız fark etmez. Mutfağa mutlaka girin. Çok keyifli oluyor, çok zevkli oluyor. Ya bu benim sevdiğim bir hobim. Sizlere de tavsiye ederim. Bir yemek yapma, bir tatlı yapma güzel oluyor. Kendinizi de geliştirirsiniz. Evet, ikincisi merak edilen konu tercih süreci. Şimdi arkadaşlar, çocuklar diyorum ya, hep beşinci sınıflara giriyorum ya. Maalesef orada hep e, çocuklar diyoruz. O yüzden ağzım alışmış. Kusura bakmayın yani çocuklar dediğim zaman arkadaşlar diyorum veya dostlarım diyorum. Sizler artık büyük yetişkin insanlarsınız.
Yetişmeye yakın insanlarsınız, hatta tam yetişkin değil de yetişkine yakın diyelim. otuz Haziran'da sonuçlarımız açıklandı mı? Açıklandı. Bunda sıkıntı yok. Herkes bu anı bekliyor. Yani her, tüm Türkiye'nin sekizinci sınıf öğrencileri kilitlendi. Bu anı bekliyor. Ben de heyecanla bekliyorum. Kaldı iki haftamız. Yo, hatta bir hafta. Aynen. Kaç gün kalmış hatta şurada. Ondan sonra sonuçlar açıklandı mı? Tercih süreci. Şimdi ben bunu bir kaynaktan buldum. yirmi yirmi dokuz Temmuz arasında tercih süreci ama bunun çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Hatta şöyle de bir üzerini kapatalım. Tercih süreci hala yayınlanmadı. Neden yayınlanmadı? Bunun nedeni bir sonraki eğitim öğretim yılında soru işaretleri olması. E pandemiden dolayı ne zaman başlayacak, ne zaman okul açılacak gibi gibi sorular olduğundan dolayı yayınlanmadı. Yayınlanınca sizlerle paylaşırım tabii ki de. O yüzden burayı daha dert etmeyin. Daha da vakit var gibi duruyor. Ee, benim verdiğim şu önceki tarihte geçerli olmayabilir. Sadece biz şu an sonuçların açıklandığı tarihi biliyoruz. Devam ettik. Bir de ne diyorum dostlarım? Bütün keşkeleri geride bırakıp lise hayatımız için heyecanlanıyoruz. Neden heyecanlanıyoruz? Benim hayatımdaki en güzel yıllarım lisede geçti. Yani özellikle lise bir, lise iki çok keyifli. Biraz sınavdan uzak oluyorsunuz. En çok da dostlarınıza değer veriyorsunuz. Yani dost kazanma, e, hayatınızı devam ettireceğiniz arkadaşları bu zamanlarda kazanıyorsunuz. O yüzden iyi bir arkadaş seçmeniz çok önemli. O seçtiğiniz arkadaşınız inanın sizin mesleğinizi belirleyecek, hayatınızı belirleyecek. Çünkü o ne yaparsa siz de onu yapacaksınız. O kitap okumuyorsa sizin içinizden kitap okuma isteği gelmeyecek. Veya o spora gitmiyorsa, spor yapmıyorsa siz de bunu yapmak istemeyeceksiniz. O yüzden arkadaş senin aynandır mı diyeyim, o şekilde bir söz söyleyelim. Çok önemli. O yüzden önce kendimizi geliştirelim ve iyi arkadaşlar seçilelim, seçelim. Güzel güzel dostlar edinelim ki bir ömür, şu an benim de kalıcı arkadaşlarıma baktığım zaman ortaokuldan çok az, üniversiteden çok az ama en büyük kısmı lisedeki arkadaşlarım dolduruyor. Onlara da buradan selam yolluyorum. Hepsini çok seviyorum tabii ki de. En kaliteli arkadaşlarımı lise çağında elde ettim. Neden artık bilmiyorum. Yani ergenlikten çıktığın için, e, hayata dair birçok şeyi sorguladığın için o arkadaşlarına daha samimi bir ortam kurabiliyorsun. Yani lisede, üniversitede veya ortaokulda bu olmuyor. Ortaokulda biraz daha küçük oluyorsun. Üniversitede çok daha gelişmiş, yetişmiş oluyorsun. Ama lise benim için de ayrı bir yeri var dedik. Sözü fazla uzatmayalım. Birazcık video uzun olmaya başladı. Şimdi bir de arkadaşlarımızın iki haftadır sorduğu şu okul hazırlık konusu. Şimdi ne yapabilirsin dostum? Biraz dinlendin mi? Vitesi boşa attın. Tamam. Şimdi artık vitesi bire takacağın zaman lisede en çok ihtiyacımız olan konuları tekrar etmemiz lazım. Peki nedir bu konular? Merak ettiğiniz sorunun cevabı işte burada. bir. İşlem önceliği. L G S'de birçok arkadaşım bunda sıkıntı yaşadı. Yani Ee, toplama çarpmada bile sıkıntı yaşayanlar oluyordu. Yani çarpmanın önce geldiğini bilmen lazım dostum. Temel kavramlar konusunu işleyeceksin. Yani bir yerde çarpma verecek, bir yerde çıkarma verecek. Hangisini, parantez mi değil mi, hangisini önce yapacağını bilmen lazım. İşlem önceliği çok önemli. Denklem çözme. Bu konunun zaten önemini kavradığınızı düşünüyorum. Denklem, eşitsizlik. Hatta bunları genelde bir, birlikte oluyor. Bu konuları güzel bir tekrar edin. Bunlar lisede de hayatınızı bırakmayacak. Yani hatta artık denklem bir konu olmaktan çıkacak dostlar. Yani bütün problemlerin içerisinde, bütün problemlerin içerisinde denklem gelecek. Denklemle çözmemiz gerekiyor. Hatta ondan sonra türev integral lise dörde geldiğimizde yine denklemleri kullanacağız. Artık denklem hayatımızın bir parçası. Öyle ortaokuldaki gibi sadece bir konu olmaktan öte bizim için. O, o konumdan çıktı yani artık. Dördüncüsü üslü sayıları hesaplama. Bu da zevk alacağınız için yazdım. Yani dokuzuncu sınıfta da görürsünüz üslü sayıları. Üslü sayılarla dört işlem. O yüzden göreceğiniz için kısa bir hazırlık olur dedim. Yani baştan bir temel atmış olursunuz dedim. O yüzden üslü sayıları güzel bir tekrar edebilirsiniz. Ve altıncısı Pisagor bağıntısı. A kare artı B kare eşittir C kare. Bu kadar basit ama bir tekrar edelim. Bir sorularına bakalım. Nasıl çözüyorduk, nasıl yapıyorduk? Bu konuları tekrar edebiliriz. Devam ettim. Ve lisede mutlu olmak için biz ne dedik? Şöyle kısa bir kanalımın reklamını yapayım. F P Matematik dokuzuncu sınıfta da yanınızda. Peki ne yapacağız? Yani matematik videoları mı açacağız? Yani ders mi anlatacağız? Şu an onu düşünmüyorum arkadaşım. Neden? Çok fazla talep oluşmadı. İlla ki bir talep oluştu ama sınırlı sayıda. Yine de artarsa düşünebilirim ama benim şu anda hedeflediğim dokuzuncu sınıf arkadaşlarıma, ilk kanalımın ilk öğrencilerisiniz. Benim için çok değerlisiniz. O yüzden sizlere özel yazılılara hazırlık videoları. dokuzuncu sınıfta yazılılarımız önemli. Puanlarımızı yüksek tutmamız gerekiyor. O yüzden yazılılardan önce hazırlık videoları, ondan sonra tavsiyeler. Ne tavsiyesi? Ben şu an bir anket yaptım Facebook gruplarımda ve Telegram gruplarında ve en çok soru tutturan yayınları araştırdım, tavsiyeleri araştırdım, grupları araştırdım. Bunun aynısını dokuzuncu sınıf içinde düşünüyorum. Şimdi önümüzdeki günlerde sekizler için çekeceğim. Hadi, hangi yayınlar en çok yaklaştı sınava diye. Ama bu tavsiye videolarının aynısını dokuzuncu sınıflar için de çekeceğim. Ne yapmamız lazım? Nasıl bir yol izlememiz lazım? Vitesi nerede arttırmamız lazım? Nerede düşürmemiz lazım? Böyle tavsiye videoları gelmeye devam edecek. Ondan sonra bir tane de Telegram grubu açtım. İsteyen arkadaşlarım gelebilir. Grubun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Şu an kırk kırk beş arkadaşım oldu. Oraya şu an sürekli bir şey atmaya devam etmiyorum. Çünkü dediğim gibi bir dinlenme zamanındayız. Arkadaşlarım orada sohbet ediyor genelde. İsteyen arkadaşlarım gelebilir. Birçok Telegram grubu var. Kafa dağıtabilirsiniz. Ve en önemlisi motivasyon. Motivasyon videoları kanalımda her zaman devam edecek. Bunu da söyleyebilirim. Lise dönemi başlıyor demişim. Hashtag atıp güzel olmuş. Ve yani bunu söylemesem de olur ya. Çünkü benim öğrencilerim bunları yapıyor yani. Abone ol, bildirim aç, destek ol ve tavsiye et. Sağ olun. Yani çok teşekkür ediyorum. Kanalımın kısa sürede büyümesine çok yardımcı oldunuz. İzlenmelerim de güzel arttı. Abonelerim de güzel arttı. Bu konuda hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle bir teşekkür ediyorum diyelim.
Çok güzel oldu yani. Kısa zamanda bin abone açtık. İnşallah daha da büyüyeceğiz. Sizlerin de desteği sayesinde. Burayı atladım. Teşekkürümü de ettim. Ve başarıya giden bir yol çizmişim. İnşallah yavaş yavaş başarıya doğru gidiyoruz. Hiç üzülme. Yani L G S'en kötü geçmiş olabilir. Nitelikli bir okulu kazanamamış olabilirsin. Üzülme. Bundan sonrasına bak. Önümüze bakalım. Önümüzde müthiş bir Y K, Y K S var. iki bin yirmi altı mı oluyor? Aynen. Bakayım bir. Aynen iki bin yirmi altı Y K S var. Yani buna hedeflenelim. Tamam mı dostum? Hatta iki bin yirmi dört mü oluyor ya? iki bin yirmi bir. Aynen iki bin yirmi dört Y K S oluyor. Aynen buna odaklanalım dostum. Gerisini bırak artık. Biz önümüze bakalım. Benim eski tabirle düz liseden diş hekimliğini kazanmış arkadaşlarım var yani. Baktığın zaman imkansız yani puansız girmiş. Ee, o zamanlar da yani atıyorum üç yüz elli puana bile bir Anadolu Lisesi vardı. Şimdiki gibi değildi. Bu puanla, düz bir puanla, yani resmen sıfır almış bir puanla düz liseye girmiş. Oradan diş hekimliğini kazanmış. Çok çok da sevdiğim bir arkadaşım, tanıdığım bir arkadaşım. Yapılabilir arkadaşlar bunlar. O yüzden lisedeki hayatınız önemli. Yavaş yavaş başarıya ulaşmak için yol alacağız inşallah. Benden bu kadar. Güzel bir sohbet ettik. Umarım size videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Güzel bir tatil yapın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.